Evet, merhaba çocuklar, nasılsınız? Günaydınlar. Dersimize başlıyoruz. Tabii bugün ilk ünitemiz malum iletişim ve insan ilişkileri. Semptomlarım başladı. 9 Eylül tarihinde Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne gittim. Orada gerekli muayeneler yapıldı ve testimden sonra 4 günlük tedavi sürecine başladım. Sonra tedaviden sonra 10 günlük karantinam bitti ve çok şükür iyiyim şu anda. Karantina sürecim bittikten sonra asıl önemli olan bilinçlenme dönemi vardı. Şu anda ben iyileştim ama bu bilinçlenme döneminde bu oksijen cihazıyla düzenli oksijenimi alıyorum. Çünkü ciğerlerden ben semptomları hissettim. Sonra tansiyonumu düzenli olarak ölçüyorum. Efendim oksijen ölçüyorum. Oksijenimin kanda oksijen değeri. Ateşimi ölçüyorum. 36 ve üzeri geçmemesi sağlıyorum. Ve kolonya ve işte dezenfekte dikkat ediyorum. Maskemize dikkat ediyoruz eşimle birlikte. Ve bunlar çok pahalı bir şey değil. Lütfen kullanın. Yani şunu, maske, fiziksel mesafe ve temizlik, yani hijyen. Buna dikkat edelim. Kimse ben yakalanmam demesin. Yaşlı, genç, çocuk herkes yakalanabilir. Ben ne kadar tedbirli olduysam da yine de yakalandım. Hele engellilerin daha çok dikkatli olması gerekiyor dostlar. Her şey güzel olacak. Türkiye'nin her şeyi virüssüz olacak.
Eşimle birlikte koronaya yakalanmıştık. Ve ben semptomsuz geçirdim. Eşim biraz ağır geçirmesine rağmen herhangi bir sıkıntımız olmadı çok şükür. Herkesin daha iyi, daha güzel bir şekilde tedbirli olmalarını diliyorum.
Ya Allah. Bakayım, bak dur. Ben normalde kulak gidiyorum ya kardeş. Dur, dur, dur. Dur, bak.